Buradan
Kız nereye soktu bizi bu?
ya köy yolu bu nereye gidiyor Fatih, dur ya.
Ha, petrol geçtikten sonra sağdan mı?
Yok mu?
Oo, karşıya bak.
Burası videoda değerlendirilebilir.
Bak
Evet, buraları da keşfediyorum yani. Yemin ediyorum hanımın bunu görmesi lazım. Bıdık. Şu an güneşin battığı. Kız nereye soktu bizi bu?
Bura köye çıkıyor.
Dur.
Yok, buradan gideceğiz
Şu soldan soldan.
Aa, yerdeki kuşa bakın, yerdeki kuşa.
Soldan dedi.
Ne kadar değişikler.
Keklik mi ne la yavrum?
Ne hani yaklar?
Hep yoldan gideceğiz Fatih.
Efendim?
Neyse buradan da çıkar da.
Vallahi bilemiyor baba, sen sokuyorsun biz gidiyor.
He he ya tamam da işte o çift yol şaşırttı beni.
Kuş yok, kuş oturağından mı gidecektik?
Ha şurada dururlar, şu adama sorar.
Yok.
Neyse ya boş ver.
Sorma sorma, navigasyon çalışıyor baba, merak etme.
Doğru mu bu?
Do bu yüzde yüz.
Taşlı yol bitti herhalde.
Köy bitti, taşlı köy bitti.
Ya Amasya'nın gözünü yiyeyim. Amasya'nın her yerde köylerin falan levhası var. Burada hiç yok.
Buralar bayağı kırsal ama ondandır baba.
Ya kırsal da var, Amasya'da öyle. Her tarafında levhası var.
Yine yollar iyi, bu böyle yoldan gittiğimize şükür baba. Ya bir de bozuk böyle ağır ağır gitsek ne olacak? Tam karşıya geçiyorsak pazara doğrudur işte baba.
Bu, bu yol hangisi?
Turhal Zile yolu.
Dur. Ha, Tural şeyse dur, Bahçebaşı bu tarafa döneceğiz.
Yok.
He?
Sola.
E o zaman Turhal'a doğru gideceğiz bir daha öyle.
İşte taştı.
Düz diyor, düz gösteriyor baba, düz gösteriyor.
Lan o zaman Bahçebaşı'na gidiyor ya. Kilometre diyor.
Ya navigasyon babamdan iyi mi bilecek Allah'ınızı severseniz ya.
Keyfini çıkar. Keyfini çıkar, keyfini. Kaybolursak geri...
Sola dönün diyor.
Nereye soktu ya? Durana şu adama sorak ya.
Yok.
Dur ya, boş ver baba ya.
Boş ver, boş ver, gidiyoruz, gidiyoruz.
Dur dur.
Sen merak etme.
Sol diyor zaten ya, değil mi?
Ha? Evet, evet.
Adam da sol diyecek, ne diyecek, oraya mı diyecek? Sağdanmış baba.
Ya buradan nereye gidiyor ya? Allah Allah.
Dümdüz şuraya doğru değil değil mi Funda?
Yok, oraya doğru.
Vallahi da.
Yok, yok.
Lan ne ettin ki Funda, sen bizi nereye gönderiyorsun?
Vallahi sen bizi.
Anam.
Vallahi ben masum.
Ya anam diyor da hala anam diyor ya.
Yürü diyor, yürü yürü. Dur dur.
He?
Yok, orada orayı da yolu diyor.
Lan o yol bozuk yoldu, oraya
Ya.
Ee,
girebilir miydik?
Funda nereye soktun ki sen bizi hakikaten gı?
Yanlış yere mi geldik Funda?
Anne sen bir dur ne olursun bir dur. Kurban olayım.
Yok sen.
Bura nereye gidiyor? Ora nereye gidiyor? Ya Allah Allah.
O yola mı girelim o zaman?
Ya nere? Ne bileyim nerede ne bileyim.
Oraya veriyor. Oraya veriyor galiba.
Bura ne ki ya? Adama da sordurmadınız. Allah Allah.
Adam navigasyon.
Ya ona güvendin ona. Ya ona güvenme ya. Ya
Ah Funda ah.
Kalkıyor okları benim üstüme.
vallahi o. Ya onu kaldır ya onu kapat ya. O, o. Allah Allah.
Oo, dağ yolları. Bak dağlara gidiyoruz.
Dağlara gel, dağlara.
Hava. Oo.
Ya köy yolu bu nereye gidiyor Fatih dur ya.
Ha, petrol geçtikten sonra sağdan mı?
Petrol seden hemen buradan gidiyoruz. Petrol buradan git bak araba gidiyor. Oradan git devam et.
Tamam.
Sağa dön dümdüz.
Ha, tamam. Merhaba arkadaşlar. Girişi birkaç dakika komik konuşmaların da geçtiği, kaybolduğumuz yollardaki muhabbetlerin geçtiği
O kadar uzak mıymış ki petrol?
O da mı yanlış söyledi yoksa?
videolarla açmak istedim, başlatmak istedim. Umarım siz de gülmüşsünüzdür. Benim çok hoşuma gitti diyaloglar.
Ben sürmüşler.
Ee, biz Turhal'dan Sulusaray'a gidecekken bayağı bir yolları karıştırdık. Ee, babamın <laughs> navigasyonla bayağı bir oradaki kızla mücadelesi oldu. Yolları navigasyon da şaşırdı, babam da şaşırdı. Ortaya böyle sahneler çıktı. Ee, şimdi biz Sulusaray'a doğru gidiyoruz. Ee, güzel yollardan geçiyoruz. Size iyi seyirler diliyorum. Bak Kazgöl'ün girişi buraydı işte Funda.
He.
Oradan girmiştik geçen sefer. Böyle karşıdan gelmiştik.
Biz oradan köylere saptık. Bu, bu yolu bırakmayacaktık. Neyse.
Ne güzel.
Bunu kapattın mı telefonu?
Yok.
Kapat.
<laughs> Kapat telefonu.
Bizi ters yerlere sokuyor.
Sen yerli navigasyonlusun.
Tamam çiftlik köyü.
Senin ilacın kaçtaydı? Yok.
Yarımda.
Baksana dayı bana. Tam video çek, tam
Çekiyor mu?
Oo, karşıya bak.
Tam sonbahar renkleri.
Şeydeki göller de öyle sonbahar yolunda.
Bak sağ taraf Bağlarbaşı diyor.
Dağlar bak.
Biz düz değil mi baba?
Düz düz.
Ne kadar güzel ya maşallah.
Ya işte yolları hep şaşırttınız.
Bir şey
Tersimiz döndü. Bu kavaklar bir rüzgar çıktı fırtına. Hep yollara gene diktiler bu kavakları.
Devrildiler.
Burası yürümeyenler tabiata birbirinden buluşmuşlar.
Bu Tokat yolu işte zaten ya, değil mi?
He he.
Sebastopolis Antik Kenti, Sulusaray ilçe merkezinde yer alan ve Tunç Çağı'nda kurulmuş antik kenttir. Sebastopolis Antik Kenti'nin kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Bazı kaynaklarda geçen kuruluş tarihi milattan önce birinci yüzyılda yapılmış olduğu kaydedilmiştir. Az önce gösterdiğim e, eski bir hamamdı, antik bir hamam. Burası Sulusaray. Yine tabii e, Tokat, e, daha önceden de video yaptım. Birçok e, eski çağdaki Hititler olsun, Roma olsun, imparatorluklara e, ev sahipliği yaptığı için buralarda da yine izleri var. Şimdi ben yine size görseller sunmaya devam edeceğim. İyi seyirler. Burası da zamanında kiliseymiş arkadaşlar. Yine bu açıdan da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Sebastopolis Antik Kenti Taş Eserler ve Mozaik Müzesi diye geçiyor burası ama burada kapalı. Yine şöyle dışarıdan bir şeyler göstermiş olayım. Bir takım kalıntılar var dışarıda. Asıl tabi mozaik görsel olarak içeride eserler vardı ama giremedik ya. Bugüne nasip olmadı. Yine paylaşımlarıma devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi termal tesise girmiştik. Oradan çıktım ben arkadaşlar. Biraz böyle bir, bir saat kadar zamanım var. Burada altta bir alt tarafta dere geçiyor. Ee, oraya doğru bir gidiyorum bakalım. Evet, buraları da keşfediyorum yani. İnsanın hiç görmediği, bilmediği yerlere gitmesi çok heyecanlı oluyor tabii. Aa, ne güzel yer yapmışlar bakın derenin üstüne. <laughs> Şuna bakar mısınız? Burası acaba şu otelin mi? Ah, buradan da bir manzara çekeyim. Ah, vay, köprüye bakın.
Balık var mı? Bir bakalım. Şöyle gölge bir yer bulalım. Karşıya da geçebilirim aslında. Güneşi arkama alabilirim. Burası sağlam. Hı. Harika ya. Hava da güzel. Dün yağışlıydı. Sağanak yağış olmasa da hafif yağmur vardı Tokat, yani Turhal'da özellikle. Buraya da yağmış mıdır bilmiyorum. <laughs> Güzel salıncaklar. Vallahi benim hanım, onlar daha çıkmadı tesisten. Hanımın bunu görmesi lazım. <laughs> Yemin ediyorum hanımın bunu görmesi lazım. Evet. İlk sallamamı yapıyorum. <laughs> Yavru köpekler de var. Beni takip ettiler. Yanımdalar. Hızlı olduğu için yavaş, daha yavaş sarabiliyorum. Yani sarmam lazım. Ben şimdi hızlı sarıyorum. Bir de elim alışacak yine. Bıdık.
Nereye gitti? Küçük küçük. Şu ana kadar bir hareket yok tabii. Yukarıya doğru gideyim dedim. Biraz daha. Çünkü evet, bu şekilde alanlar olduğunu orada gördüm. Suyun soğukluğuna da hiç bakmadım ya. Bir bakmak lazım aslında. Bakayım bakayım o zaman. Şu malzemelerimizi bırakalım da elimizden rahatça. Evet. Soğukluğu nasıl acaba? Termal bölge sıcak mı yoksa, değil mi? O da var. Yumuşak ya, çok yumuşak zemin. Yani bayağı bir serin. Harika bir doğası var yalnız ya. Çok güzel bir yer. Yani belki burada doğal alabalık bile burada olmasa bile biraz daha yukarı kesimlerde var mıdır? Bilemiyorum. Bilen varsa söylesin. Ah. Evet. Şimdi burada biraz yine ben sallayayım bakayım. Şuradan doğru geçelim. Aslında şurada bir oynamalar gördüm. Oraya doğru sallayalım bakalım. Yani havasının temizliğini arkadaşlar size nasıl tarif edebilirim ki ya? Yani ciğerlerim bayram ediyor. Biraz daha yukarıya gidelim bakalım ya. Malzemeleri uzaklaşacağım ama. Neyse.
Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla buralar sen gelirsin. Ve e, Sulusaray'da termal tesislerin altındaki derede e, biliyorsunuz denedim. E, deneyişler yaptım. Kısa bir vaktim vardı. Daha da araştırılacak bir dere, bilmiyorum. Benim sistemle böyle at çek kaşıkla balık var mı? Ne cins balık var inanın bilmiyorum. Soramadım, sormadım da kimseye. Bir anda böyle almıştım oltalarımı yanıma, bir deneyeyim dedim, çıktım. Ee, şimdi çıkmışlardır benimkiler tesisten. Ee, burada <laughs> avı noktalandırıyorum arkadaşlar. Farklı çekimlerde görüşürüz yine. İşte şuralara kadar geldim.
Ha, ata ata mi?
Oradan yürüye yürüye.
Eski adını yazmışlar.
Ee.
Baba yarın Goroba'ya gidelim.
Hmm, olur.
Deniz şey, deniz hemen böyle oranın şey güzel. Öyle
Tamam da işte oraya ulaşabilecek misiniz? Anlatıyorum da işte dur, orada yer tutabileceğiz mi?
oraya yer
Ya onu telefonla internetten bulunur ya.
şey, Mihricanlar Fatoşki, Mihrican gitti kaldı orada geçen sene.
Numarasını alırız.
Daha onlar da kaldı.
Ha, evet.
Bu pazardan mı gidiyor, Zile'den mi gidiyor?
Oradan yol var mı?
Zile derseniz devam eder.
Geldiğimiz yol biraz tehlikeliydi. Zile düz mü?
He?
Zile yolu düz mü?
Düz işte böyle.
Düz gidelim o zaman.
Buraya kadar izleyip beğenen arkadaşlara teşekkür ederim. Beğenmeyenler varsa da butona basarsa sevinirim. Abone de olabilirsiniz. Bugünkü etkinliğimizi bu şekilde sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Harika gün batımı manzarası, ay manzarası ile beraber şansa denk geldi. Muhtemelen ışık oyunları olacak diyorlardı. Benim kameranın aldığı kadar çok tabii kaliteli makine lazım bu ışıkları daha iyi göstermek için. Sizlere de göstermiş oldum dediğim gibi şansa. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.